Sadaka Taşı Hikayesi. Biliyor musunuz çocuklar, Allah iyilik yapmayı emretmiştir ve iyilik yapanları çok sever. İnsanları gülümsemeyi dahi bir iyilik olarak kabul eder. Osmanlı Devleti'nde yaşayan insanlar birbirlerine iyilik yapar, iyilik yapmayı çok severlermiş. Her sabah kalktıklarında bugün hangi iyilikleri yapsam acaba diye düşünürlermiş. Birbirlerine gülümseyerek selam verirlermiş. Allah da bu insanları çok severmiş. Zenginler fakirleri düşünür, onları üzmeden yardım etmek isterlermiş. Onları üzmeden yardım etmek için ne yapma, yapmışlar biliyor musunuz? Sadaka taşları yapmışlar. Sadaka taşları neymiş biliyor musunuz? Sadaka taşları zenginlerin fakirleri üzmeden para vermek için buldukları harika bir yardım şekliymiş. Paralar herkesin kolayca alabilecekleri hafifçe uzun silindir taşların üzerindeki oyuklara koyulurmuş. Fakirler de bu paralardan ihtiyaçları kadarını alıp kalanını diğer fakirler alsınlar diye bırakırlarmış. Sevgili çocuklar, biliyor musunuz? Allah da Kur'an'da iyilik yapmayı emretmiş. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Etkinliğin değerlendirilmesi. Osmanlı Devleti'ndeki insanlar ne yapmaktan mutlu olurlardı? Fakirlere yardım etmek için nasıl bir yol buldular? Sadaka taşları nelerdi? Anne babaya yardım etmek, bitkilere değer vermek, sulamak, gülümsemek sadakadır çocuklar. Telefonla akrabalarımızı aramak, onlara hal hatır sormak, selamlaşmak, birbirimize selam vermek, güler yüz göstermek, hastalarımızı ziyaret etmek, yolda bulduğumuz bir taşı kaldırıp kenara koymak, hayvanlara yardım etmek hep bir sadakadır çocuklar.